Milyonlara ödeme takvimi ve yeni maaş rehberi. Zamlı memur ve emekli maaşları ne zaman yatacak? Emekli memur maaş farkı ne zaman ödenecek? Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli zammı %42,35 olurken, memur ve emekli memur için zam oranı %41,69 oldu. Bununla beraber, zamlı memur ve emekli maaşları ne zaman yatacak, enflasyon farkı ne zaman ödenecek soruları en çok araştırılanlar arasına girdi. Emekli ve memur zammı, 6 aylık enflasyon rakamları sonrası belli oldu. Temmuz döneminde asgari ücrete yapılan %30'luk ara zam sonrası emekli zammı %42,35, memur zammı ise %41,69 olarak kayıtlara geçti. TÜİK Haziran ayı enflasyon rakamını %4,98 olarak açıkladı. Bununla beraber Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için 6 aylık zam oranı %42,35 olurken, bu rakam memurlar için %41,69 oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerinin ardından bugün de Bağkurlular için emekli bayram ikramiyeleri hesaplara yatacak. Emekliler yılda iki kez 1100 Türk Lirası bayram ikramiyesi alırken, ölüm aylığı alanlar da pay oranı nispetinde emekli ikramiyesi alıyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Temmuz zammı sonrası zamlı memur maaşları için ödemelerinin bayram öncesi 8 Temmuz tarihinde yapılacağını açıkladı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.